Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizle Minecraft'ta PvP Challenge yapacağız. Şimdi arkadaşlar burada rastgele kişilerle PvP atıyoruz. Yani bir nevi PvP serverları. Yani bu serverda PvP geliştirebilirsiniz. IP de söyleyeyim. Goyna nokta Poanesaga, şurada görüyorsunuz. Poanesaga.com arkadaşlar, Poanesaga bu. Poanesaga. Arkadaşlar sonra ilk şuradan aşağı atlamanız lazım. Şu büyük yerden. Çünkü ceb envanterimdeki kılıç falan onlar gelmiyor. İlk buradan böyle atlıyorsunuz. Envanterinize rastgele eşyalar geliyor. Rastgele ama. Bu adamlarla PvP atıyoruz. Eğer mesela burada öldüğünüz bir diyelim. Öldüm. Ölüyorum arkadaşlar. Ölmedim ha. Öldüm diyelim. Envanterinize şu eşyalar gelecek. Şimdi bizim için şunlar önemli değil. Şu parti bir tek. Partiyi böyle kuruyoruz. Çağırmak içinse bu. Veya bu. Buradan istediğimiz ki düzenleyebiliyoruz. Ama bu şu an bir hatalı. Bu yüzden bunu kullanmayın. Burada PvP atacağınız seçiyorsunuz. Sword mu, balta mı, netbot mu, yoksa TMP mi? Çoğunu seçiyoruz. Ben çoğunlukla Sword çalışıyorum. Arda <laughs> Arda Reis attı, biri geldi. Arkadaşlar bir de burada PvP'leri çoğu adamın çok güzel. Ama benim de PvP'm güzel olduğu için Allah'ım. Gel. Böyle arkadaşlar PvP'leri güzel. Zaten çoğu insan da öyle söylüyor. Zaten ben bunu bir arkadaştan aldım bu server'ı. İlla geri çekileceğiz. Heh. Yani arkadaşlar bu serverda PvP'nizi eğer geliştirmek istiyorsanız çok güzel bir server. Zaten bu şey internette de var. Çok YouTuber bu serverda öneriyor. Gördüğünüz gibi eğer benle burada PvP atmak isterseniz, eğer siz bu server'a girse, eğer ben oyunda olursam siz bana oyundan yazın, siz de PvP atabilirim. Şimdilik videomuz bu kadardı. Sonra yine görüşmek üzere.